Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Superbox'a sim kartı nasıl takılır onu sizlere paylaşacağım. Superbox'ın modemleri model model değişiyor. Bu modeli B beş yüz otuz beş iki yüz otuz iki modeli. Sim kartı mikro takılıyor. Şu alt kısmına takılıyor. Bazı modellerin bütün sim kartı takılıyor. Fakat B beş yüz otuz beş iki yüz otuz iki modeli mikro sim kartı takılıyor. Şu bütün sim kartını göbeği çıkardığınız zaman şöyle mikro oluyor. Bir daha çıkardığınız zaman nano oluyor. Nano sim kartı kesinlikle takmaya çalışmayınız. İçine kaçar. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olur. Bilginiz olsun. Takmadan önce araştırmanız gerekiyor. Eğer takamıyorsanız bir telefoncuya götürün, onlar taksınlar. Bilginiz olsun. Aslında üstüne gösteriyor. Hemen şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi işareti koymuşlar. Sim kartın çip yeri şu Superbox'a bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Taktıktan sonra içeride bir yay sistemi var. Şu şekilde bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra oturuyor zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Takar takmaz şu Wi-Fi işareti geliyor. Şu görmüş olduğunuz ışık, bu güç tuşu prizle takılı olduğu zaman şu yanıyor. Şu kırmızı internet ışığıdır. Bu da beyaza dönüşmesi gerekiyor. Bu da Wi-Fi'dir. Bilgisayara bağlı olduğu zaman şu bilgisayar işareti de o da beyaz geliyor. Bilginiz olsun. Şuradaki noktalarda yeşil yanacak. Ama şu anda bir cihaza bağlı olmadığı için şu ışıklar yanmıyor. Bilginiz olsun. Tekrar çıkarmak için hafif bastırarak şöyle gördüğünüz gibi yaylı olduğu için atıyor zaten. Çıkardıktan sonra dikkatli bir şekilde bakmanız gerekiyor. Şu kesik tarafı ve çip yeri Superbox'a bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde taktıktan sonra hafif bastırarak bastırdıktan sonra çıt diye oturması gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak elimize ne geliyorsa her zaman sizleri doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışacağız inşallah. Bir videonun sonuna geldik.